Bazı arkadaşlarınızı sahneye davet ediyorum. Öykü Eren. Bu tarafıma geç. Sağ tarafıma geç. Sağ. Eymen Köz. Arkama geç. Zeynep Şura Akın. Sol tarafıma geç. Niye geldi bunlar?
Sınav. Sınav için.
Kız. Ne?
Sınav için.
Niye geldiniz?
Sınavda kazandıkları için.
Sınav için mi? Evet, deneme sınavında. Birinci Öykü full. Full yapmış. Aferin. Eymen'in bir yanlışı var, Zeynep'in iki yanlışı var. İlk üç. En iyi yapan üç arkadaşımız. Diğerleri biraz daha dikkatli olacaklar. Tamam mı?
Ben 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 kazandım.
Tamam mı?
Tamam.
Evet, sınıf birincisi olduğu için Öykü'ye sınıf birincisi rozeti. Diğer rozetiniz nerede Öykü Hanımcığım?
Evde.
Evde takacağız onları. Bak aslan parçam nasıl takıyor rozetlerini. Evet, diğer e, Eymen ve Zeynep'e de aferin rozetlerimiz var.
Hemen dört.
Nereye takayım? <laughs>
Öğretmenim yer kalmamış.
Aşağıya doğru gidiyor. Bacağına inecek artık. Şuraya mı?
Evet.
Evet.
Öğretmenim o kadar çok rozeti var ki
Tişörtünü deldim ama kusura bakma.
Zaten neredeyse bütün
yer kalmamış.
Allah!
hepsi oldu.
Allah! Sizin rozetiniz nerede?
Derledi.
Yok. Bu ilk rozetin değil herhalde.
Evet.
Evet.
Öykünün değişmiş.
Aferin. Bir alkış istiyorum arkadaşlarınıza. Başarılarınızın devamını diliyorum. Ay konuşamadım yorgunluktan.
Öğretmenim benim dört
Darısı diğerlerinin başına. Ha?
Öğretmenim dört tane rozeti oldu.
Evet, aldı gidiyor, bacağa doğru gidiyor rozetler. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sizi çek.